Sevgili okurlar merhaba. Bugün sizinle beraber bisikletimizin üzerinde gelen Tourney vites sistemini ve fren sistemini hidrolik fren sistemine değiştirmeyi inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere mekanik disk frenli sistemlerde genellikle vites kolu ve fren kolu aynı gövde üzerine ekleniyor. Biz bu eski hantal sistemi çıkartıp yerine hidrolik fren ve o hidrolik frene uygun vites kolu takacağız. Takacak olduğumuz fren sistemini, kutu açılışını ve vites sisteminin kutu açılışını da gerçekleştireceğiz. Kullanacağımız fren sistemi Shimano'nun BL-M445 modeli. Bunun kutu açılışını yapacağız. Ön ve arka olarak ayrı ayrı çıkıyor bunlar. Ayrı ayrı kutularda. Görülüyor üzere burada görüyorsunuz. Bir takım talimatlar var bize. Modeli, rengi yazıyor. Kaliperin modeli, rengi yazıyor. Kablo uzunlukları yazıyor. İşte ne çeşit yağ kullandığı, ne çeşit pet kullandığı, hangi mount'a sahip olduğu, çift pistonunda hareket ettiği gibi çeşitli bilgiler var burada. Bunu açalım şimdi. Kutunun içerisinden fazla bir şey çıkmıyor işin açıkçası. Zaten olayın can damarı bu. İşte iki tane kullanım kılavuzu çıktı. Memeler çıktı. Bağlantı vidaları çıktı. Vites sistemi, fren sistemi çıktı. Kutuyu artık kaldıralım. Görüldüğü üzere bu tak ve kullan bir sistem olarak gelmiş. Yaklaşık ön fren için 1 metre boru var. Hidrolik borusu. Arka fren içinde 1 metre 70 santimlik bir boru kullanmışlar. Seri dışı bir fren sistemi olmasına rağmen uygun bütçeli ve sağlam bir frenleme sunuyor bize.
Görüldüğü üzere içerisinde balataları ve balata koruyucusu mevcut. Yani balatalar kendi kendine kapanmasın diye. Bisiklete monte ettikten sonra bunu çıkartacağız. Buraya disk girecek. Kullanım kılavuzunu inceleyecek olursak tam olarak ne işe yaradığı, nasıl monte edildiği ve teknik bilgileriyle ilgili bir takım detayları göreceğiz. Türkçesi var mı yok mu bilemiyorum. Sanmıyorum Türkçesini koyduklarını. Aa, evet varmış burada. Türkçe kullanım kılavuzu koymuş. Uyarılar var. Önemli güvenlik bilgilerini paylaşmışlar. Hava kabarcığı oluşumu ile ilgili bilgiler var. Kontroller, parçaların adlarını yazmışlar. Basit bir kullanım kılavuzu. Buradan çok fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Daha çok tecrübe ve deneme yanılma yöntemiyle yapılacak bir iş değil bu. Eğer elinizden geldiğini düşünmüyorsanız, yapamayacağınızı düşünüyorsanız daha doğrusu, kesinlikle frenlerinizi yetkin bir bisikletçide taktırın. Çünkü en önemli nokta o. Ayrıca bu fren sistemine dikkat ettiyseniz vites kolları yok. İşte hidrolik olanların handikapı demeyeyim de hidrolik olan sistemlerin çalışma prensibi böyle: fren sistemi ayrı, vites kolu sistemi ayrı takılıyor. Bu da kullandığımız yine Shimano'nun SLM 310 serisi vites kolu. Bizim bisikletimiz videonun başında da hatırlayacağınız üzere Tourney sistem kullandığı için arka yedili ön üçlü olarak kullanılıyor. Dolayısıyla biz bu seriyi tercih etmek zorunda kaldık. Kabaca anlatmak gerekirse fren kolu ve vites kolu tam olarak bu şekilde takılacak. Üst üste gelecek. Şöyle pardon. Bu şekilde takılacak. Buradan gidon geçecek. Ve görüntü bu şekilde olacak. Dilerseniz diğer fren sistemimizin de arka frenin de açılımını yapalım. Bunun içerisindeki ekipmanlar biraz daha farklı. Yine bir takım kullanım kılavuzları. Arka fren olduğu için uzun hortuma sahip bir Arka fren ve yine pedlerin kapanmaması için konmuş parça ve montaj aparatları var. Kutuların içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Bunu da kaldıralım. Bu da arka vites kollarımız, shifter'ımız. Bunu da böyle koyalım. Burada bu vites kollarıyla beraber, yani bu seriyle beraber şey içinde geliyor. Tümleşik geliyor. Vites kolu da bağlı geliyor kablomuz. Sadece bunu monte etmek için tel koruyucunun içerisinden geçirip vitese bağlamak kalıyor. Basit bir montajı var. Yine becerebileceğinizi düşünmüyorsanız bir bisikletçiye yaptırmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Şimdilik kutu açılışımız bu kadar. Bu seri dışı fren sisteminin bir diğer avantajı da Shimano'nun çok kolay bakımı yapılabilen ve doldurulabilen sistemler olması. Bakın hatta gördüğünüz gibi işte direkt kurulu geliyor. Yağ kaçağı, hava yapma gibi problemlerle çok sık karşılaşılmayan bir fren sistemi. Avid'le özellikle karşılaştırıldığı zaman, yani teknik servis, yetkin teknik servis bulabilme sıkıntınız tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü Shimano'yu artık herkes tamir edebiliyor. Çünkü çok basit komponentlerle yapılmış. Dolayısıyla ne kadar basitse o kadar da iyi çalışıyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.